Otumu toplamaya başlamadan önce sizlere şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Çünkü videoyu çekerken çok hareket halinde oluyorum. O zaman da bazı arkadaşlar net göremediklerini söylüyorlar. O yüzden şöyle sizler için. İstanbul pezi dediğimiz ot bu şekilde. Yaprakları olan, yaprakları ıspanağa benzeyen hatta ama ıspanak familyasına ait değil arkadaşlar. Ispanaklar daha bodur kalırken İstanbul pezikleri devasa boyutlara ulaşıyor. 2 metre kadar uzayabiliyor. Ama böyle taze çıkmışken bu şekilde toplayıp böreğini, aşını rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta geçen gün komşumuzdan aldığım tarif üzerine bunu kavurup içine yumurta kırabiliyorsunuz. Kavurması çok güzel oluyor. Yemeği çok güzel oluyor. Biz arkadaşlar genelde aşını ve böreğini yapıyoruz. O yüzden bugün de İstanbul peziklerini toplayacağım. Bakın burada yine gelincik otumuz. Gelincik otumuzu özellikle şerbet yapımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ancak biz bahçemizde tarım yaptığımız için, bahçede ve tarlada çıkanları topladığımız için arkadaşlar gelincik otunun maalesef şerbetini yapacak kadar uzatamıyoruz. Çünkü taze taze tüketmeyi tercih ediyoruz. Eğer öyle tüketmesek bile bahçeyi sürdüğümüz için maalesef ölmüş oluyorlar. Biz de öldürmekten ziyade bundan faydalanmak istediğimiz için taze salata şeklinde tüketiyoruz. Bu arada bizim burada marullarımız da çıkmış, geçen seneden dikim yaptığımız. Marul ve soğanlarımız geçen seneden kalan arkadaşlar. Komşumuz yumurta getirmişti fırından. Bu arada hemen bunu neden döktüğünü söyleyeyim. Yumurtaları bu şekilde bahçeye bıraktığınız zaman arkadaşlar domateslerde böyle arkalarında siyahlaşma olan kısımların olmasını engelliyormuş. Bu da bu arada size bir bilgi olsun. Siz de bu şekilde yaparsanız domateslerin arka tarafı siyahlaşmaz. Denenmiş arkadaşlar ve tavsiye edilmiş bulunuyor. Ben de bu yüzden sizlere tavsiye ediyorum. Ardından bakın burada tavuk budu otumuz. Tavuk butları da arkadaşlar artık çiçeklenmeye başlamış durumda. Çiçeklenmeye başladığında elbette ki tüketilebilir. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Tavuk budu çok çabuk kurtlanıyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ispatan otuyla tavuk budu maalesef çok çabuk kurtlanan otlardan. Ama taze bakın burada çıkan bunları alabiliriz. Başka sizlere göstermek istediğim Bakın geçen hafta gelincikleri toplayıp salatasını yapmıştım. Yine tekrar çıkmış. Yağmur yağdığı için çok çabuk otlar da büyüyorlar. Bunun mükemmel faydaları oluyor tabii ki de. Bu şekilde büyümeleri bizim için efsane oluyor. Bakın burada da çoban çantası otumuz çıkmış. Bunların hepsini arkadaşlar toplayacağım. Çoban çantasını da alacağım. Çoban çantasından özellikle bazlaması mükemmel oluyor. Karışık bazlama, otlardan karışık yaptığınız zaman bazlaması efsane oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bakın burada da daha küçük hali çoban çantasının. Yavşan otlarımız var arkadaşlar. Yavşan otları da keza faydalı otlardan bir tanesi. Ancak yavşan otunu kullanmayacağız. Yavşan otunu biz çok fazla tüketmeyiz. Genel alışmış olduğumuz otları size bu videoda gösteriyorum. Bakın burada da pancar geçen seneden kalan. Bu şekilde de geçen seneden kalan otlarımız, dikmiş olduğumuz bitkilerden çıkmış bulunuyor arkadaşlar yer yer. Özellikle şu tarafta baklalar çıkmış kendiliğinden. Sizin de bahçenizde çıkıyordur elbette tarım yapıyorsanız. Hemen yanında da lalemiz <laughs> çıkmış bulunuyor. Acı marul var arkadaşlar burada. Bakın yavşan otuyla birlikte birleşmiş. Bakın şöyle. Eğer daha detaylı gösterebileceğim. Evet şurada. Acı marullar şurada da çıkmış. Acı marullar daha küçük diğerlerine bakarak. Onları da toplayayım arkadaşlar. Bakın burada baklalarımız çıkmış. Soğanlarımız. Burada acı marullar. Bu şekilde.
Buraya kadar otlarımızı tanıttık arkadaşlar. Şimdi de otlarımızı toplamaya başlıyorum. Sizler bu otları tüketiyor musunuz? Tüketiyorsanız nasıl tüketiyorsunuz? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Buraya kadar geldiyseniz de beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup zili tüm olarak işaretlerseniz yeni gelen videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Siz daha fazla bekletmeden hemen otlarımı toplamaya başlıyorum. Devasa boyutta acı marulumuz. Tazecik. Bakın bu şekilde.
Burada hemen çoban çantası otumuzu göstereyim arkadaşlar. Bakın bir yandan tavuk budu otu çiçeklenirken diğer taraftan taze taze çıkıyor.
Bakın arkadaşlar şunların güzelliğine. Burada da roka, acı marul. Şuradan rokamızı da alayım. Çiçeklenmiş olmasına rağmen kurtlanmamış. Bu yüzden bunları da alıyorum. Kurtlu olmadığı sürece sorun yok arkadaşlar. Çok taze hala. Şunu bırakıyorum ama. Şuna bakayım. Bir yandan artık bahçeler sürülmeye başladığı için motor sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Umarım çok gelmiyordur.
Seneden dikmiş olduğumuz ve bu sene çıkan marullardan da alıyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel çıkmışlar. Bakın. Bahçede ot toplamanın en güzel yanı bunlar. Hem daha önce dikmiş olduğunuz ürünleri hem de bu sene kendiliğinden gelen ürünleri, yabani otları toplama imkanınız oluyor. Bunu da biz değerlendiriyoruz. Şöyle hemen şu acı marulu alayım. Arkadaşlar şöyle koyayım. Videom durmuşken şöyle hem rokam, bakın, hem marullarım hem de gelincik topladım arkadaşlar. Bu esnaları maalesef kamera durmuş. Yine keza acı marulum. Bakın şöyle göstereyim. Hepsini topladım. Şöyle de leğenimi göstereyim. Şöyle hem leğenimi göstereyim hem de arkadaşlar yan tarafta gelincikleri topladım. Dayanamadım onlara. Gelincikleri çok seviyorum. Hem salata olarak çok seviyorum. Hem de böreği olarak harika oluyor. Bu otlarımı İstanbul pezini komşumuzun tarifini deneyeceğim. Sıcak suda haşlayacağım. Ondan sonra kendi kızartmış olduğum biberlerle soğan, biber, soğan, domates onlarla bir kavuracağım. Beğenirsem tarifi sizinle de paylaşacağım arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle abone olup zil butonunu tümü olarak işaretleyin ki gelen videomuzdan haberdar olabilin. Yine marullarımızı bunları bu şekilde yıkadıktan sonra taze taze tüketmesi harika oluyor. Elbette ki diğer otlarımla birlikte salata yapacağım. Burada tavuk budu otumuz var, çoban çantası otumuz var.
Şöyle biraz küçük ama enfes lezzetinden eminim salatamıza verecektir. İstanbul peziklerini de o şekilde tüketeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuz ot toplama videosu oldu. Bugün sizler bahçemize konuk oldunuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beğeni ve yorumlarınıza da destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.